Merhaba değerli izleyenler. Bugün 17 Ocak 2025 Cuma. Ben Deniz Ecem Toplar. Dış Bakış'a hoş geldiniz efendim. Çarşamba akşamı Katar'ın başkenti Doha'da önemli bir karar alınmıştı. Uzlaşı sağlanmıştı. Gazze'de ateşkes için İsrail bir adım hala atabilmiş değil maalesef bu konuda. O gün evet ateşkes kararına sevinmiştik. Dünya olarak aslında böyle bir sevinç vardı ama o adım hala bekleniyor. İsrail kabinesinde ertelemeler peşi sıra geldi. Yine kabineye dair de kabinenin bugün toplanacağına dair de bilgiler var. İsrail Başbakanlık Ofisi'nden zira geçtiğimiz saatlerde geldi açıklama. Yapılan son açıklamada ilk rehinelerin 19 Ocak Pazar günü serbest bırakılmasının beklendiği belirtildi. Ve buna ilişkin de açıklamalar Amerika Birleşik Devletleri'nden peşi sıra geliyor, gelmeye devam ediyor. Evet, İsrail'de aslında son paylaşılan fotoğraf karesi de bu fotoğraf önemli. Şimdi ABD Başkanı Joe Biden'dan yine bu konuya ilişkin, Gazze'de ateşkes meselesine ilişkin aslında bir açıklama gelmişti. O açıklama neydi? İsrail'in Filistin meselesini ve Filistinlilerin güvenliğini dikkate almadan uzun vadede sürdürülebileceği fikrini gerçekçi bulmuyorum. Görevini sonlandırmaya aslında hazırlanırken görevi 20 Ocak'ta Donald Trump'a devredecek olan Biden'la da Trump arasında bir çatlak da söz konusu. Ateşkes sürecinde her kesimde kendisine bir pay çıkarmaya çalıştı. Ateşkesi kendisinin sağladığını savundu. Belki de bu gecikmenin aslında kabinenin, İsrail kabinesinin toplanmasındaki gecikmenin ana unsurlarından biri de Amerika Birleşik Devletleri'nde Halef ve Selef arasındaki çekişme olduğuna dikkat çekebiliriz, değerlendireceğiz. Bir yanda Gazze'de insanlık krizi ve İsrail'in bombardımanı devam ederken diğer yanda dediğimiz gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde paylaşılamayan zafer naraları. Bütün bunlar tartışmaya açık ve etkili bir analize de muhtaç. Ancak ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken'dan bir açıklama geldi efendim. Türkiye ziyaretinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yaptığı görüşmede ki 13 Aralık'ta Türkiye'ye gelmişti, unutmayalım. Zira o görüşmelerden biri de elbette Suriye eksenli kritik bir toplantıydı. Suriye'deki gelişmeler üzerine gelmişti. Ancak Hamas'a dair de o görüşmenin gündemde yer aldığını bugün Blinken'ın yaptığı açıklamadan çok net bir şekilde öğrenmiş olduk. Kendisinden Hamas'ı ateşkes masasına ikna etmesini rica ettiklerini, Erdoğan'ın da bunu başardığını söyledi. ABD'nin görevini devretmeye hazırlanan Dışişleri Bakanı Blinken.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da dün Moğolistan'dan gelen ziyaretçisini, mevkidaşını ağırladıktan sonra ortak basın toplantısında bu karara ilişkin önemli bir açıklama yaptı. Hamas'la İsrail arasında varılan Gazze Anlaşması'na ilişkin Erdoğan, İnsanlık İttifakı olarak ateşkese uyulması ve Gazze'de yaraların sarılması için daha fazla çalışmamız gerek dedi ve İsrail'in mutabakata rağmen saldırılarını sürdürmesi endişe verici açıklamalarında bulundu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Aslında hem bu gelişmeler önemli hem de Amerika Birleşik Devletleri'nde bugün sabah saatlerinde yine kritik bir adım atıldı ki aslında o saat farkını da gözetecek olursak 7 saat kadar Amerika Birleşik Devletleri ile saat farkımız var. Orada daha saat 8-8.30 civarı ama Başkan Biden'dan görevi devretmeden önce bir Türkiye adımı gelmeye hazırlanıyor gibi görünüyor. Çünkü Biden yönetiminin Kongreye bir bildirim yaptığı yönünde bir bilgi var. Bu bildirim Türkiye'ye uygulanan hasımlarıyla mücadele yasası, yani CAATSA yaptırımlarının kaldırılmasını öngören bir aslında öneri, bir bildirim. Tüm detayları konuşacağız efendim. Başlayalım, değerlendirelim. Efendim Dış Bakış'a hoş geldiniz. Değerli hocamla Nişantaşı Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Vişne Korkmaz'la değerlendireceğiz. Gündemin öne çıkan başlıklarını ve bölgesel gelişmeleri elbette ki. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Var olun hocam. Şimdi aslında baştan gidelim, sona en son gelelim. O yaptırım meselesine en son gelelim istiyorum.
Tabii.
Çünkü aslında her biri sıcak başlık elbette ki. Ama Gazze'deki bu kanayan yara, İsrail bombardımanı hala devam ediyor. Hala hastaneler vurulmaya, o ateşkes görüşmeleri Doha'da devam ederken bile devam ettiğini gördük maalesef ki. Şimdi bugün çıkacak karar, özellikle İsrail basınının ve İsrail Devlet Televizyonu Kan'ın aktardığı son bilgilere göre de ve En sonda yine İsrail Başbakanlık Ofisi'nin paylaşımına göre rehine takasının 19 Ocak Pazar günü gerçekleşmesinin öngörüldüğü bilgisi paylaşıldı. Ancak İsrail kabinesinin toplanmasının bu kadar gecikmesinin temel sebebi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu çatlak mı ve Trump ve Biden'ın her iki isminde bu ateşkes sürecini kendisine mal etme çabası mı? Temel sebep sizce nedir?
Yani öyle gibi görünüyor ama tam öyle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü şuradan yola çıkıyorum. Aslında Trump ve da ekibini, yani temsilcilerini bölgeye göndermişti. Onlar da İsrail'de temaslarda bulunuyorlardı ve onlar da aslında ateşkesin sağlanmasını istiyorlardı. Yani Trump'ın bu tür bir ateşkese, çünkü bu bir Gazze ateşkesi, yani Lübnan-İsrail ateşkesinin durumunun ne olacağına bakacağız. Bu böyle İsrail-İran sorununu çözen ya da İsrail'in Orta Doğu'daki politikalarını tamamen serbest bırakan ya da sınırlayan bir anlaşma değil. Ama Gazze'de bir ateşkes aslında Trump politikalarının bir ön adımı sayılabilir. Yani tabii ki bu ateşkesi bölgedeki diğer aktörler de istiyor. Türkiye de çok istiyor. Çünkü Gazze'deki bu kanayan yaranın bir şekilde biraz durulması ve İsrail'in sınırlanması için mantıklı politikaların görüşülmesi, konuşulması, bölgedeki aktörlerle belki İsrail arasında da görüşme ve konuşmaların olması gerekiyor. Ama bunun için öncelik tabii ki Gazze'de bu İsrail'in insanlara, sivillere yönelik yapmış olduğu saldırıların durdurulması. Bu kan döküldüğü müddetçe kimse kimseyle konuşamıyor, hiçbir bölgesel dengeden bahsedilmiyor.
Kesinlikle öyle.
Şimdi Trump'ın tabii ki aklında şöyle bir şey var. Bir şekilde İsrail'in tekrar bir İran'a karşı sınırlandırıcı bir aktör olarak ortaya çıkması. Ama Trump biliyor ki, ya da yani Amerikalılar umarız biliyorlar ki, öyle diyelim. Çünkü Trump'ın ne bilip ne bilmediğini de daha bilmiyoruz. Daha yemin bile etmedi baktığımızda. Ama Amerika Birleşik Devletleri daha önce bunu denedi. Çeşitli formüllerle denedi. Trump döneminde ve Biden döneminde. İsrail doğrudan İran'ı tam anlamıyla sınırlandıramadı. Yani ancak bir savaş içerisinde sınırlandırabiliyor. İran da İsrail'i sınırlandırabiliyor bir savaş içerisinde. Bu tabii arzu edilen sınırlandırma değil. Yani arzu edilen sınırlandırmada böyle savaş, kan dökülmesi, Orta Doğu'nun yerle bir olması, karışması falan yoktu. Bunlar hesapta olmayan şeyler. Dolayısıyla yeniden bir formüle dönülecekse İsrail'in bölgeye dönüşü üzerinden İsrail'in İran'ı bu şekilde sınırlandırması mümkün olmayacak. Dolayısıyla yani Gazze'de bir anlaşma olsun, Lübnan'da belki bir anlaşma olsun. Yani işte Hizbullah ya da Lübnan hükümeti ve İsrail arasındaki o ateşkes devam etsin. Lübnan dönüşsün, Gazze dönüşsün, iki taraf normalleşsin ve İsrail, Arap hükümetleri, İsrail, Müslüman toplumlar tekrar Bir yakınlaşma, tabii bu yakınlaşma ve normalleşme kolay kurulacak şeyler değil. Şimdi burada dile kolay. Hani ama çok kan döküldü, çok fazla Netanyahu rejimine kimse güvenmiyor. Güvenmemekte de hepimiz haklıyız. Yani
Kesinlikle öyle.
şunu da görüyoruz. Tüm bu plan aslında İsrail'in çıkarına olan bir plan. Buna rağmen Netanyahu hükümeti çarşamba günü kabul etti. Perşembe günü çekildi. Yani caydı gibi oldu. Dolayısıyla bu bile Netanyahu hükümetinin ne kadar zor hareket ettirilebildiğini gösteriyor bu anlamda. Yani bu Trump'a da bir mesaj.
Değerli hocam, ya bilmiyorum katılır mısınız? Söylediğiniz her şeye ciddi anlamda %100 katılmakla birlikte. Şimdi bir anlaşma metnini, şimdi üç aşamalı bir çekilme planı ve bir işleyişten bahsediyoruz.
Evet.
İşte kalıcı barışa giden süreç üç aşamalı olarak planlanmış durumda ama Mayıs ayında bir süreç işletilmişti. Ardından Temmuz ayı başında bir Biden planı ortaya çıkmıştı.
Biden'ın planı. Evet.
Başta G7 ülkeleri bir deklarasyon yayınlamıştı buna destek verdiklerine dair. Hem Mayıs ayındaki hem Temmuz ayındaki o sürecin bir farklılığı olmadan ve şu an nasıl masaya oturdular? Yani o dönem neden masa kurulamadı? Bu metin aynı metinse, değişen hiçbir şey yoksa bu Trump ağırlığı demek mi aynı zamanda?
Evet. Neredeyse aynı. Evet. Evet. Kesinlikle burada %100 size katılıyorum. Yani Trump büyük bir baskı oluşturdu. Çünkü dediğimiz gibi Trump'ın Orta Doğu'yla ilgili bir vizyonu var. Tam olarak bunu açıklamasa bile bu vizyonda İran sınırlandırılıyor, Rusya sınırlandırılıyor, Çin sınırlandırılıyor. İsrail'le daha önce bu vizyon denendi. Aynı formüle farklı şekilde geri dönülmeye çalışılıyor. Farklı çünkü bir savaş oldu yani ne olursa olsun. Artı İsrail bu planlar yapıldığında yani 2017 işte bu Katar'a ambargonun başladığı dönemden başlayalım. Sonra İbrahim Anlaşmaları falan filan. Bütün o dönemdeki İsrail, o güçteki İsrail değil. Vurulabildiği görüldü. İran'la hala bir mücadele içerisinde. Yani pek çok aktörü kolay ikna edebilirsiniz ama İsrail ve İran nasıl ikna olacak hala onlar çok belli değil. Dolayısıyla böyle bir belirsizlikler ortamında eski formüle sanki hiçbir şey olmamış gibi dönmek mümkün olmuyor. Mutlaka bir Gazze ateşkesi yapmak ve başka aktörlere de bazı kazanç alanları açmak gerekiyor. Arap aktörlerine, Türklere, ondan sonra bunun içerisinde dönüşmeye hazır olan direniş aktörleri de olabilir. Yani bütün bu yepyeni bir formül demek.
Evet.
Tabii ki İsrail'in de aslında istemediği bu yepyeni formül. Yani şunu düşünüyor İsrail: yahu ben Gazze'yi yaktım, yıktım, dümdüz ettim. Bu doğru. Rehineleri kurtaramadım ama zaten Netanyahu'nun çok rehineler gibi bir derdi olduğunu ben düşünmüyorum. Toplumun var, rehine ailelerinin var ama Netanyahu'nun yok. Aslında Netanyahu, İsrail Netanyahu hükümetinden kurtulabilseydi, yani sadece Netanyahu'yu kastetmiyorum tabii, orada bazı başka radikal unsurlar da var. Çok daha kolay İsrail ve bölge tekrar Yani en azından normalleşmeye doğru bir adım, bir dönüş yapabilirdi. Maalesef tabii Netanyahu hükümetinden kurtulmadıkça bu çok mümkün olmuyor.
Değerli hocam.
Şunu söylemek istiyorum. Söylediğiniz doğru. İsrail aslında bu formüllerde, yani en sonunda bu formüller İsrail için bir çıkış sunsa da tam hoşnut olamıyor. Çünkü diyor ki ben İran'a karşı savaştım, ben işte Hizbullah'a karşı savaştım, ben Hamas'a karşı savaştım. Orayı dümdüz ettim, burayı dümdüz ettim, şurayı dümdüz ettim. Şimdi neden tekrar başkalarının da kazançlı olacağı bir anlaşmanın içerisine gireyim? Bunun içerisinde Hamas da var. Çünkü eğer rehineler kurtarılacaksa bunları İsrail kurtarmadı. Rehineler kurtarılacaksa Hamas'la anlaşılacak. Hamas'la anlaşma sonucunda Filistinli esirler de evlerine dönecek ve böyle bir kurtuluş olacak.
Peki.
Tabii ki Hamas'ın da burada belli bir kazancı olacak. Yani yarın öbür gün Hamas ortadan kalkar, kalkmaz fark etmez. Ama Hamas direniş adına şunu gösterdi. Ben böyle bir eylem başlatarak aslında Filistinlilerin işte esaretten kurtulması için bir adım attım. Evet, yani çünkü bu topraklarda herkes her gün ölüyor. Ya da yani sürekli bir mapusluk içerisinde yaşıyor. Zaten günlük böyle normal hayat bu topraklar için bir hayal baktığımızda, bir rüya. Dolayısıyla yani hep kabusu yaşayan aktörlerden bahsediyoruz. Ve yine de Hamas diyebilecek ki direniş sonucunda işte şu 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 kazanca ulaştık. Yani dolayısıyla Hamas'ın bile bakın Gazze yerle bir olmuşken kazançlı çıkabileceği bir formül.
Peki.
Tabii ki İsrail bunu istemiyor. Biden yönetimi altında da istemedi ama Trump'ın bir baskısı var. İsrail'e yaptı bu baskıyı. Hamas'a çeşitli aktörler aracılığıyla yaptı. Büyük ihtimalle işte Katar. Bugün Blinken ağzından işte baklayı çıkartıyor. Türkiye'nin ne kadar bu konuda...
Değerli hocam, özür dileyerek araya giriyorum. Özür dileyerek araya giriyorum. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu Konya'da çevre yolu ikinci kesim töreninde konuşuyor. O noktaya dönüyoruz. Değerli izleyenler, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı'nın Konya'daki açılış törenindeki kitaplarını ekranlarınıza taşıdık. Şimdi Vişne Hocam'la, Sayın Vişne Korkmaz'la dış politikanın öne çıkan başlıklarını konuşmaya devam ediyoruz. Kısa bir süremiz kaldı değerli hocam. Ama yönetmenimden rica edeyim. Şimdi Orta Doğu'daki denklemi değerlendirirken Lübnan meselesine dikkat çektiniz. Elbette İsrail nazarında baktığımız zaman evet, İsrail diyor ki Hamas'a karşı başarı elde ettim, Hizbullah'a karşı bir başarı elde ettim. İran'a karşı da hala ben bir caydırıcı gücüm. Tüm bunları söylüyor ama Lübnan'da kritik bir ziyaretçi var. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron bugün Lübnan'da.
Rica edeyim o görüntüleri de yönetmenim orta pencerede göstersin. Çünkü vatandaş da bir araya gelmiş. O vatandaşla bir araya gelişinde samimi anlar oluşmuş. O samimi anlar ve Fransa'nın aslında Lübnan'a bir yakınlık kurma çabasını biz Beyrut'taki o patlamada da görmüştük. İlk giden isimlerden biri olmuştu ama Fransa'ya yönelik tepkiler de var Lübnan nezdinde. Fransa tekrardan kendini sahada göstermeye çalışan bir aktör mü? Orta Doğu'da ben de varım demeye çalışan bir aktör mü? Hele de böyle bir iç kargaşanın yine bir gen sorunuyla karşı karşıya kalan hükümet söz konusuyken. Sesiniz kapalı değerli hocam. Tekrardan rica edelim sizden. Mikrofon.
Çok çok özür dilerim.
Şu an rahatlıkla duyabiliyoruz.
Çok özür dilerim. Tamam. Fransızlar için biliyorsunuz şu söylenir ki ben de ona katılıyorum. Fransızlar stratejik kültür olarak hep kendilerini çok aşan, kendi güçlerini çok aşan nitelikte sözler söylerler. Kendi güçlerinin çok ötesinde bir varlık göstermek isterler. Yani hırsları güçlerinin ve o an içinde bulundukları konjektürün hep ilerisinde ve ötesindedir. Bu bir stratejik kültür. Yani Fransa tabii ki Orta Doğu'ya dönmek istiyor ama Fransa'nın Orta Doğu'ya dönmeyi gücü, hele Avrupa şu an bu tür bir stratejik çember içerisindeyken, yani Rusya tehlikesi Avrupa için anlaşma olsun olmasın hiçbir zaman o bu anlamda bitmeyecek. Yani bu Rusya kaldığı müddetçe, Rusya'nın bu doktrinleri kaldığı müddetçe Fransa'da ancak kendi nükleer caydırıcılığını sağlayan bir aktör olarak kalacak. Ne Avrupa ordusu var ne başka bir şey var. Yani aynı zamanda biliyorsunuz Libya'daki süreçte Ruslar ne olacak? Afrika'daki Ruslar ne olacak? Yani bunlar da daha belli değil. Dolayısıyla yani bu Avrupa çerçevesindeki konjektür böyleyken Fransızların bir de dönüp Orta Doğu'da varlık gösterme aslında şansları stratejik anlamıyla çok çok kısıtlı. Ama tabii yani hem Avrupalılar hem de Fransızlar, Amerika Birleşik Devletleri ve Trump tamamen Orta Doğu'ya böyle şekillendirici olarak böyle büyük bir güç gibi yukarıdan düşmeden önce hani hem Amerika Birleşik Devletleri ile acaba bir yani onun peşine takılıp kendi gücümüzü ya da işte kendi yüzümüzü Orta Doğu'da tekrar gösterebilir miyiz diye çabalıyorlar. Hem de yani böyle bir alternatifmiş gibi ortaya çıkıyorlar.
Hı hı.
Ya bir de şunu da söylemek lazım. Yani Lübnan dediğimizde burası hani Lübnan ve Suriye gerçekten Fransa'nın Orta Doğu'daki alanlarıydı bunlar. Çünkü yani bunlar modern Orta Doğu içerisinde Fransız manda sisteminin parçası olarak doğdular.
Evet.
Sınırlar, kabile ilişkileri, işte bütün o mezhepsel ilişkilerde falan Fransa'nın aslında parmağı var yani bildiğimiz gibi. Ama tabii Fransa buraları Şekillendirecek gücü çok uzun zaman önce de kaybetti.
Kaybetti.
Dediğiniz gibi Beyrut bombalamasından falan sonra Macron evet tekrar bir etken olarak aslında Lübnan cephesine dönmek istedi. Biraz da bunda İran'ı sınırlandırıcı bir aktör olma arzusu da var. Yani İran'ın sınırlandırılmasını batılı aktörler de kimi zaman istiyorlar. Yani belki Amerika Birleşik Devletleri gibi bir stratejik çıkar dahilinde bunu böyle adlandırmıyorlar ama yani böyle bir İran'ın sınırlandırılması, çünkü İran-Rusya ilişkileri de son derece yakın bildiğimiz gibi. İran'ın sınırlandırılması ile ilgili bir arzu var. Hizbullah'ın sınırlandırılması ile ilgili bir arzu var. Ve biliyorsunuz Hizbullah sınırlandırıcı bir faktör olarak da, şu anda aktör bile tam diyemeyiz, bir faktör olarak da Lübnan ordusunun tekrar ayağa kaldırılması çabası var. Lübnan ordusunun ayağa kaldırılması çabası para gerektiriyor. Para da Amerika Birleşik Devletleri'nden, Suudi Arabistan'dan ve Fransa'dan geliyor.
Belki Fransa da bu noktada bir pay almaya çalışıyor.
Fransa'dan geliyor aslında para. Yani dolayısıyla parasının bir kısmını gönderdiği yerde benim de yüzüm gözüksün diyor tabii ki Macron. Üstelik biliyorsunuz yani Fransa pek çok yerden elini ayağını çekmek zorunda kaldı, isteyerek değil. Ama Afrika'daki hikayesini biliyoruz. 2024'te ne oldu, 2023'te ne oldu? Yani böyle bir yüz gösterme çabası var ama buna kuvveti, buna gücü yok şu anda Fransa.
Değerli hocam, son bir 4 dakika kadar kaldı ama o konuya da girmeden geçmek istemiyorum. Orta Doğu elbette bu konuları daha uzun uzun konuşmayı arzu ederdim ama vakit kısıtlığından dolayı maalesef ki giremiyoruz daha fazlasına. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde bu sabah önemli bir karar alındı. Biden aslında başkanlık kararnamesinden Türkiye ile ilgili olan bölümleri çıkardı ki Barış Pınarı Harekatı döneminde 2019'da Türkiye'ye yönelik CAATSA yaptırımlarını da öngören bir tasarı söz konusu olmuştu.
Evet.
Bu kararnamede aslında yeni başkanlık kararnamesinde Türkiye ile ilgili bölümlerin olmadığını, yani kongreye gönderilen o metinde yer almadığını gördük.
Hı hı.
Yeni dönemde yaptırımların olmadığı bir dönemle mi karşı karşıya kalacağız anlamına geliyor? Kongrenin reddi söz konusu olur mu? Kongre ne der? Ağırlığı da söz değerlendirecek olursak tabii ki kongredeki ağırlığı.
Yani bence şöyle demek istiyor. Amerika Türkiye ile anlaşmak istiyor. Yani bunu uzun bir süredir mesaj olarak veriyorlar. Aslında saha çok karışık. Yani bir böyle mesajlar veriliyor. Bir başka türlü mesajlar arada duyuluyor. İşte Rubio konuştu. Yani Rubio'nun konuşması bir yandan önemli, bir yandan önemli değil. Çünkü sonuç olarak Trump'ın ekibinde kim ne derse desin son sözü Trump söylüyor. Biz bunu birinci dönemden de biliyoruz. Trump'ın sözüne de aykırı bir söz söyleyeni Trump kovuyor. Genelde yani olay o şekilde gerçekleşiyor ama kamuoyu sonuç olarak Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakan, yeni Dışişleri Bakanı'nı ciddiye alıyor sonuç olarak ne olursa olsun ve kamuoyu bunları duyuyor. Dolayısıyla yani bir öyle söyleniyor, bir böyle söyleniyor ama en nihayetinde şu mesaj da verilmek isteniyor. Biz Türkiye ile anlaşabiliriz. Orta Doğu konusunda da başka konularda da anlaşabiliriz ve bunu istiyoruz. Şimdi tabii bu anlaşıyoruz ve anlaşabiliriz ve istiyoruz sözü bence Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarlarını düşünerek vermiş olduğu bir mesaj. Yani dileriz ki zaten bu mesajın gerektirdiği sağduyuyu göstersinler. Çünkü ancak öyle bir sağduyuyla, yani ancak Amerika ve Türkiye'nin gösterdiği hatta anlaştığı bir Orta Doğu'da dengeler işler. Bakarsanız yani hani harita bunu gösteriyor, saha bunu gösteriyor. Ama tabii biz yani karışık bir döneme de giriyoruz. Çünkü dün İsrail meselesinde olduğu gibi, yani çarşamba anlaşıldı, perşembe cayıldı, cuma tekrar anlaşılacak gibi görünüyor. Cayılmazsa son anda. Yani kimi zaman Trump ne kadar baskı yaparsa yapsın sahada işler o kadar bir günde, bir gecede ya da böyle şak diye hallolmuyor. Bütün aktörler kazanç ve kayıpları hesaplıyorlar ve kazananlar listesinde de işte İsrail adına Türkiye'nin görünmesi, Katar'ın görünmesi, işte belki Suudi Arabistan'ın görünmesi, ya Hamas'ı falan saymıyorum zaten. Bir anlamda İsrail, daha doğrusu İsrail'de demeyelim, Netanyahu rejimini irite ettiği için çok çabuk bir karar veremiyor. Yani böyle sallanıyor. Aynı şeyi Amerika için de söyleyebiliriz. Yani Amerika'da kazananlar ve kaybedenler listesini görecek sonuçta ve kendi yatırım yaptığı aktörü kaybedenler listesinin en dibinde görmeyi tabii ki arzu etmiyor. Ama bazen işte şartlar bunu gerektirebilir. Suriye'de ne olacağını göreceğiz. Sadece bu değil, Suriye'nin kuzeyi ve kuzeydoğusuyla ilgili de sahadan çekilebiliriz, işte buralardan çekilebiliriz falan gibi bazı sözler duyuyoruz. Bu Türkiye'nin aslında terörle mücadele konusundaki kararlılığının ne kadar ciddiye alındığını gösteriyor. Türkiye'nin sahada etkisinin arttığının herkes farkında. Blinken'ın Hamas, Türkiye, Erdoğan konusundaki sözleri de bunu gösteriyor. Yani olayı sadece Suriye olarak görmeyelim.
Tabii.
Bunun Lübnan ayağı var, Irak ayağı var, bunun Filistin ayağı var, bunun Körfez ayağı var. Bütün bunlar içerisinde Türkiye'nin pazarlık gücü kesinlikle düne göre çok çok fazla. Bunun herkes farkında ve dolayısıyla Türkiye'yi provoke etmeden aslında anlaşabiliriz demek istiyorlar.
Peki.
Ama anlaşılır mı, anlaşılmaz mı? Bunu biz yarın göreceğiz. Yani yarın, öbür gün, daha öbür gün ve sahada tabii sadece Trump, Erdoğan meselesi.
Ayın 21'inde belki ilk neticeleri göreceğiz. Hocam çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için.
Evet.
Ben teşekkür ederim.
Değerli Vişne Korkmaz'la birlikte dilimiz döndüğünce değerlendirmeye çalıştık. Dış politikanın öne çıkan başlıklarını, güncel başlıklarını. Haftaya pazartesi görüşmek üzere, ancak haftaya pazartesi 20 Ocak'ta ABD'de aslında bir yemin töreni var. Donald Trump yemin ederek başkanlık görevini devralacak. O günü ve tüm yansımalarını o yemin töreninden değerlendireceğiz. Sağlıcakla kalın efendim.